Selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. İyisiniz, iyisiniz. Şimdi biliyorsunuz e, bu tam günlük bir program. Bunu sonradan izliyorsanız geçmiştir. Güncelliğini kaybetmiştir. Haberiniz olsun. Yine izlemek isterseniz bakalım e, SmackDown'da ne- neler oldu, Enzo nelerden bahsetti. Bunları görmek isterseniz bu videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi bu gece biliyorsunuz ki Smackdown var. SmackDown'da da ba- bir tane zaten büyük bir önemli olay var. Onun dışında pek bir şey duyurulmadı. Ama şu olabilir, bu olabilir. Aslında bu programın, zaten şu an bu videonun konusu da SmackDown'da SmackDown'u neden izlemeliyiz, neden, neler olabilir bu. İsterseniz hızlıca bir geçelim bakalım. Şimdi SmackDown bu gece. <coughs> İlk olarak birazcık Lacey Evans'tan bahsetmek istiyorum. Lacey Evans geldi biliyorsunuz ki. Lacey Evans artık geldi. Şimdi birkaç şeyden bahsedip bunu başka bir yere bağlayacağım, o yüzden önemli. Şimdi Lacey Evans hadi tamam okey çok ilgilenmiyorum demeyin, güzel bir yere bağlanacak bence. Lacey Evans e, birkaç haftadır ne kadar güçlü bir kadın olduğunu, işte ne kadar e, işte orduda yaptıkları, işte kendi böyle ülkesine bağlılığı falan, birazcık bunları böyle pushlaya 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 ki en sonunda geçen Raw'da işte iç, e, ne, ne demişti? Buradakilerin hepsinden daha işte iyi olduğumu düşünmüyorum ama benden daha iyisi yok falan filan gibi bir şeyler söyledi böyle. Yani birazcık gözdağı verdi artık. Konuşuyor ve zaten bir böyle altına işte bu asker kamuflajlı falan şeyler giyiyor. Birazcık sert bir hanımefendi olarak artık aramızda bulunacak gibi duruyor. Şimdi Lacey Evans zaten belli başlı yetenekleri olan biri. Ve bana öyle geliyor ki Lacey Evans ileride böyle, bunu okudum birkaç kere de internette falan da, Lacey Evans tam böyle ileride W W E'nin isteyeceği böyle işte halkla ilişkiler konularında falan böyle insanlarla işte bir şeyler yapan, paylaşan, W W E severler, işte birazcık da milliyetçilik aşılacak çok doğru biri gibi duruyor. Şimdi öyle biri zaten Lacey Evans da. Peki bu nereye bağlanacak? Lacey Evans heel mi olacak? Ne olacak? Yeni yolu ne olacak? Belki bunu görebileceğimiz bir SmackDown olur bugün. Çünkü Raw'da da ciddi konuştu yani. Ee, bayağı güzel etkiledi izleyenleri de. Lacey Evans birazcık böyle bir farklı konuştu yani. İnsanların içini etkiledi. İşte Amerika şeyleri, milliyetçiliği falan bir şeyler yine yaptı. Peki Lacey Evans buradan nereye gidecek? Belki bunu görebiliriz. Şimdi işte bekleyin birazcık. Şimdi bir de şundan bahsedeceğim. Shotzi ile Aliyah'nın e, birazcık bir şeyleri vardı. İşte contenderlık istiyorum ben bilmem nedir falan. Ronda Rousey'i de biliyorsunuz. Şimdi asıl ona bağlayacağım birazdan. Ronda Rousey geçen hafta demişti ki e, işte hani kim varsa gelsin Open Challenge demişti. Raquel gelmişti. Raquel Rodriguez gelmişti. Yendi onu Ronda Rousey. Daha Raquel için çok erken. Raquel daha çok bir şey yapmadan zaten bu noktaya geldi şu an henüz SmackDown'da. O yüzden birazcık dursun bakalım. Peki Shotzi ile Aliyah da aynen bunu konuşmuşlardı. Demişlerdi ki işte kemer maçı istiyoruz bilmem ne, sonra Aliyah gel... Shotzi bunu diyordu. Adam Pearce'a Aliyah gelmişti arka alanda, işte önce ben varım buradadır falan filan bir şeyler falan. Ya bir kemer fırsatı, bir şey oluşturulacak, bu çok belli. Çünkü Ronda Rousey'nin şu an rakibi yok. Charlotte Flair'de bir süre ara vermişken. Yok.
İşte bu durumda ya yeni biri gelecek ya Bayley gelecek. Hatta dur şuradan başlayalım konuşmaya. İşte ya Bayley mi gelir, bir şey mi olacak, artık buraya bağlayacağım şimdi. Bir, Lacey Evans bir şeyler yapıyor belli ki SmackDown'da devam edecek yoluna. Shotzi kemer kem muhabbeti falan demişken, hatta Aliyah bunu demişken, ee, Ronda Rousey de hadi Open Challenge falan demişken, Bayley de bekleniyorken asıl olay hepsinin toplamı Ronda Rousey rakip biri mi olacak bunlardan? Hangisi olacak? Bir, bu hafta biri çıkacak mı karşısına? Kalıcı olarak Hell in a Cell'e gidilecek, bir feud'a mı girilecek? Ne olacak? Bunu göreceğiz bence. Yani Ronda Rousey'e direkt biri şu saydığım isimlerden biri çıkar mı? Bayley geri gelir mi falan, bunları göreceğiz. Bence artık Bayley için ufak ufak lazım böyle bir şey. Bir geri dönüş ki sağlık durumunun tam son durumunu bilmiyorum. O yüzden net bir şey demeyeyim. Ama galiba ufak ufak Bayley'e doğru gideceğiz gibi. Sonuçta ne Shotzi ne Aliyah şu an Ronda Rousey'e eşdeğer olabilecek bir şey değil. Hani Bayley de bir şekilde yenip üst noktaya çıkabilecek biri olduğunu düşünüyorum. Lacey Evans'a yeni bir şey işlenirse belki, çünkü sert kadın şeyine giriliyor ya. İşte bunu pişirip Ronda Rousey'nin önüne çıkarırlar mı acaba? Ki yine de bence Ronda Rousey'i yenebilecek şu anlık biri olduğunu düşünmüyorum Lacey Evans'ın. Oluşumu bağlı ama birkaç ay gerekiyor bence bunun için. Bu. Bu bugün bakalım SmackDown'da bu gece göreceğiz neler olacak. Ben sabah göreceğim tabii ki, sabah izleyeceğim için. Neler olacak bunu merak ediyorum. Ronda Rousey bunlardan biri mi çıkacak, ne olacak falan filan. Geldik buraya şimdi. Gunther'le Drew Gulak'ın bir feud var. <laughs> Ya öyle doğru söylemek gerekirse. Benim hoşuma gidiyor nedense ama Gunther çok tek taraflı olarak indiriyor. Ama Drew Gulak buradan galiba bir ses getirme noktasına gelebilir. Bir şekilde hani ya dikkat dağınıklığı olur, bir şey olur falan filan. O hafta bu hafta mı acaba? İşte bu benim yine bu hafta merak ettiğim konulardan biri. Gunther'in çünkü o chop olayına bağladılar. Bunu bir meme gibi yaptılar zaten. Tak tak arka alanda choplıyor, ringde choplıyor falan şeyi. Drew Gulak. Bunu bakalım göreceğiz bu hafta ne olacak, bir şey olacak mı? Mutlaka olacaktır ikili arasında bir şey. Geldik son bahsedeceğim iki olaya. Arada tabii başka şeyler yine var. Mesela Intercontinental şampiyonu, öyle bir şampiyonumuz var biliyorsunuz. Bir daha söylüyorum bunu. Ricochet. İşte bakalım nasıl bir yol izleyecek falan, ne olacak? Göreceğiz. Peki şimdi Sami Zayn. Birkaç tane yabancı kaynakta, yabancı haber sitelerinde, yorum yazan, yorum yapan sitelerde falan Sami Zayn'in Bloodline'a, özellikle S K Wrestling'de gördüm, Sportskeeda'da da. Sami Zayn Bloodline'ın yeni üyesi olur mu acaba diye bir söylentiler ve bununla ilgili tartışmalar var. Hiç uymuyor değil mi? Çünkü Bloodline'ın konsepti zaten Bloodline, kan bağı falan böyle işte kan şeyi, yani o adamların birbirine bir bağlantısı var. Sami Zayn'in yok. Şimdi diyeceksiniz Paul Heyman. Paul Heyman menajer. Sami Zayn bizzat orada bir güreşçi olarak bulunursa Bloodline konseptinin dışında olur. Bloodline tişörtü giyiyor, Sami Zayn bir şeyler yapıyor ama hani Sami Zayn kullanılabilir belki Bloodline e, için kullanılabilecek biri de ki daha önce de yaptı zaten biliyorsunuz bu tarz şeyleri. Brock Lesnar falan Roman Reigns mevzusu varken Sami Zayn arada yine kullanıldı gitti falan.
Sami Zayn işte Bloodline'a bir yerinden girer mi acaba söylentileri falan var, bilmiyorum ama Sami Zayn'in bu aralar özellikle Money in the Bank içinde adının geçtiğini söyleyebilirim size bazı sitelerde yabancı. Ben Türkçe, ya doğru söylemek Türkçe bir kaynak falan yok yani. Sonuçta ben burada bir şeyler fikir ediyorumdur. O kaynak olamaz mesela. Benim fikirlerim kaynak olamaz bu arada. Ama ben yabancı yerlerde böyle biraz daha bu işin direkt Amerika'dan daha arka planında takılan kişilerin, ne bileyim Fightful olsun, başka haber siteleri falan, inside muhabbetleri falan olsun. Onları takip ediyorum. Onlar bana göre bir kaynaktır. O yüzden hep yabancı kaynaklardan araştırırım bu tarz şeyleri. Sami Zayn'in birazcık böyle bir şeyler yapar, yapar mı gibi söylentileri var. Bunu da göreceğiz bakalım bu hafta ne olacak. Ve geldik son olay. İşte bak bu, bu bana göre en önemli olay. Birazcık bundan bahsedelim. R K Bro, Raw Tag Team şampiyonları. R K Bro, Smackdown Tag Team şampiyonları Uso'lara karşı SmackDown'da sonunda artık kemer birleştirme maçı duyuruldu. Geçen aslında yapılacaktı WrestleMania Backlash'te olmadı olayı. Drew McIntyre'ı yükseltmek, hani birazcık da Roman'ın karşısında daha pişirmek için her ne kadar Roman pinlese de Riddle'ı, bence bu Drew'un pişmesi için çok değerli bir maçtı. Çok da güzel bir maçtı. Bu sefer SmackDown'da işte kemer birleştirme maçı. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir soru sorayım. Bunun cevabını aşağıya yazın. İsterseniz direkt bu saniyeyi, tam videonun bu saniyesini etiketleyerek yazın. Tam da anlayayım neye cevap verdiniz. Bazen de dümdüz cevap veriyor arkadaşlar, anlamıyorum. Size göre bak iki sorum olacak şimdi. Bir. Birinci soru. Hangisi kazanır? Sizce bu gece hangisi kemerleri alır? R K Bro mu Uso'lar mı? İkinci soruda sizce gerçekten bu ke- bu gece kemerler birleşir mi? Bir şey olur mu? İşte bu en büyük soru işareti. Ben kesin Drew McIntyre'ı bir şekilde göreceğimi düşünüyorum buralarda. Bence öyle olacak. Benim adayım, bak bir aday vereceğim şu an. Ben Uso'lar diyeceğim. Çünkü şöyle bir şey. Şimdi Uso'ların ayrılması gibi bir durum pek söz konusu olmayabilir. Yani bundan bir sonraki adımda kemer birine geçtikten sonra ne olacak? R K Bro'ya geçerse ha, güzel olur mu? Bence güzel olur bu arada. R K Bro'ya da çok yakışır iki kemeri taşımak. Ama R K Bro dönemsel bir tag team. R K Bro tüm zamanlarda devam edecek, bilmem kaç sene devam edecek bir tag team değil. R K Bro bir yerden sonra ayrılacak ve Riddle'ın da R, şey Randy Orton'un da R K Bro'nun dışında zaten bir şeyler yapabileceğini çok rahat görebiliyoruz. Ya Riddle buradan başka Money in the Bank'e bile yürüyebilir. Randy Orton ana kemerleri yürüyebilir zaten. Riddle da o, o sayede belki ana kemere de yürüyebilir. Ama Uso'lara baktığınız zaman zaten hani W W E tarihinin en iyi tag teamlerinden biri olarak zaten anılacaklar ileride. Kesin yani. Son on yılın bana göre en iyi bir iki tane varsa hani net onlardan biri.
Şimdi Uso'lara daha çok yakışır bence. Doğruyu söylemek gerekirse. Ve hikaye kurgusu olarak Uso'ların böyle dağılması mağılması gibi bir durum da pek söz konusu olmayacağından kemerlerin onlara geçmesi, R K Bro'nun da zamanla, hemen değil, zamanla dağılıp ikisinin bireysel solo kariyerlerine devam etmeleri daha değerli bence. Uso'lar da öyle değil. Belli ki Bloodline bir süre işlenecek daha. Belli ki bu devam, devam edecek. Ve bu kemerlerin de onda olması bir, bana göre Uso'lar için daha değerli. İki, İnsanların sinirleriyle oynayabilirsiniz Uso'ları verince. Çünkü ben bir sürü yorum okuyacağım şimdi bak. Uso'lar aldı diyelim. Bir sürü yorum okuyacağım ben. Yorumlarda aynen şöyle şunlar olacak. <laughs> Çok iyi bu arada. Ya yeter artık, bütün şirketi üzerlerine yapın. Verin bütün mid kartları da verin. Kadınlar kemerlerini bile verin Bloodline'a falan diye yorumlar okuyacağım. İşte bunlar aslında evet insanları sıkabilen şeyler. Sıka, çok doğal. Beni bile sıkar bir yerden sonra. Ama böyle büyük bir oluşumu yıkacak olan adam ve adamlar çok değerli olacak işte. Ben o yüzden ileriye dönük düşünüyorum. Şimdi Roman'ı biri yenerse çok değerli olacak. Roman'a biri cash-in yaparsa çok değerli olacak. Uso'ları bir şekilde biri yendiği zaman ki yenebilirler. Ki Uso'lar üç yüz günü aştı, haberiniz olsun SmackDown Tag Team şampiyonu olarak. Artık bir yılı falan götürecek. Bence kemerleri de alacaklar gibi geliyor bana. Birleştirecekler. Böyle. Yani bence işte Bloodline güçlenip güçlenip bir yerden sonra böyle patladığı zaman o patlatan kişilerin de değeri artacak gibi geliyor bana. Ben öyle düşünüyorum. Diğer yönden bakalım şimdi. Bu gece bu maçın ortada bitmesi, ortada kalması, bitmemesi bile söz konusu, biliyor musunuz? Çünkü Roman Reigns bir şekilde R K Bro'ya bir şey yapabilir. Hatta Roman Reigns öyle bir şey yapmışken, saldırmışken Drew McIntyre yardıma gelip Drew Roman olayları işlenebilir bile yani. Ya bu hafta bence bu gece kesin Roman'ı göreceğiz bu arada. Çünkü insanların kafasında soru işareti var ya. Acaba Roman olacak mı, olmayacak mı, ne olacak falan diye. Bu gece Roman'ın olması lazım. Ben R K Bro ve Uso'ların direkt maça çıkıp birinin yenip devam edeceğini pek zannetmiyorum. Bu gece bir şeyler olacaktır. Bu kemerler birleşse de birleşmese de bu maç dümdüz hadi maç yaptın, kemerleri kazandın, bay bay olacağını zannetmiyorum. Siz de bütün fikirlerinizi yazın. Bak bu gece ya, yani şey olsa, uyku düzeni falan muhabbetim olmasa ben kesin canlı izlerim bu arada bu olayı. Bu, bu önemli bir olay çünkü. Tamam, eskiden Tag Team kemer, işte World Tag Team vardı, W W E Tag Team vardı, ondan sonra o oldu, o birleşti, Unified oldu falan filan. Bu birazcık neleri etkileyecek kemerler birleşirse bunu da göreceğiz. Bak önemli bir önemli bir gece olabilir bu gece. W W E'nin geleceği için. Kemerler birleşirse birleşmezse, bu yoksa sadece de birleşir gibi yapıp aslında oradan hikayeden işte o olur bu olur deyip Roman Drew'a bağlanması falan göreceğiz. Siz de bütün fikirlerinizi yazın bakalım. Bu gece neler bekliyorsunuz? Demin sorduğum ilk soruyu da umarım cevap vermişsinizdir. Vermediyseniz de lütfen aşağıda verin diyerek aranızdan ayrılıyorum. Görüşmek dileğiyle, umarım güzel bir Smackdown izleriz. Ben de yarın tepki videosunda gayet keyifli olurum. Bay bay, görüşürüz.